Her saati bir başka güzel olan bu keyifli kentte tarih, kültür, doğa iç içe durumda. Kaleden artık yavaş yavaş ayrılırken rotamıza Neva Nehri'ni alıyoruz. Gün batımında nehir yürüyüşü yapalım diyorum ama güneş batmıyor bir türlü.
Neva Nehri'nin kıyısında akşam yürüyüşündeyiz. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda saatlerimiz saat dokuzu gösteriyor. Ama gökyüzünde ışıl ışıl parlayan bir güneş görüyorsunuz. İşte özellikle bunu sizlere yaşatmak için bu mevsimde Sankt Petersburg'a geldim. Beyaz geceleri yaşıyoruz. İşte beyaz geceler karşınızda. Gece saat on bir on iki olduğunda da birazdan göreceksiniz hava hala böyle aydınlık olacak. Bunu Finlandiya'da da yaşamıştım. Kuzey Kutbu'na gittiğimde hava hiç kararmıyordu orada. Orada da beyaz geceler yaşanıyor. Haziran, Temmuz ve Ağustos'un ortalarına kadar bu şekilde gece saat on bir on ikiye kadar hava hep aydınlık. Ama özellikle Haziran'ın ortasından Temmuz'un ortasına kadar güneşin hiç batmadığına tanıklık ediyor burada yaşayan, kuzeyde yaşayan insanlar. İsveç, Norveç, Danimarka, Rusya, buralarda işte yaz mevsimi geldiğinde insanlar neredeyse karanlığı hiç görmüyorlar. Karanlığı hiç yaşamıyorlar. İşte bu nedenle yazın burada geceler beyaz geceler olarak isimlendiriliyor. Turlar, geziler, seyahatler burada gece saat bir iki olduğunda bile yazın hiç bitmiyor. Çünkü insanlar buraya geldiğinde gün ışığından bol bol istifade ederek bu şekilde kentin tadını çıkarıyorlar. Bakar mısınız ne kadar kalabalık liman? İnsanlar burada bot turları yaparak hem nehrin tadını çıkarıyorlar hem de özellikle saat on ikide bir tur var. Biz de ona katılacağız zaten birazdan. Ee, köprüler açılıyor efendim. Burada on üç on dört tane köprü var. O büyük köprüler gece on iki ile iki arasında dev büyük konteyner gemilerine geçiş veriyor. İşte bu tabii zaman içerisinde köprülerin ışıklı olması, aynı anda açılıp kapanması görsel bir şölene dönüştüğünden insanlar bu saatlerde geliyorlar ve buradaki nehir turlarına katılarak muhteşem dakikalar yaşıyorlar. Bakar mısınız ne kadar kalabalık, aman Allah'ım. Çoluk çocuk herkes şu anda sokaklarda, turistler sokaklarda, nehrin kıyısında yürüyüş yapıyorlar. Böyle kafeler var. Kafelerde yemeklerini yiyorlar, çaylarını, kahvelerini içiyorlar ve Akşamın saat dokuzunda böyle gün ışığının tadını çıkarıyorlar. Ve güneş daha ne kadar tepede, bakar mısınız? Sankt Petersburg çok güzel bir şehir, bayılıyorum. Zaten e, Rusya'nın kuzeyin Venedik'i olarak da isimlendiriliyor. Kanalları, köprüleri, bu şekilde kanalların arasında yapılan bot turları vesilesiyle. Muhteşem, Avrupa'nın en güzel kentlerinden biri. Rusya'nın en önemli turizm merkezi görmüş olduğunuz bu muhteşem Sankt Petersburg. Yaklaşık Sankt Petersburg'un beş milyonluk nüfusu var. Bütün Rusya'nın yaklaşık yüz kırk milyon civarında bir nüfusu var. Rusya'nın en kalabalık şehirlerinden biri Sankt Petersburg. Tarihi sokakları, tarihi kiliseleri, tarihi meydanları, yemyeşil parklarıyla, anıtları, heykelleri ve saraylarıyla muhakkak keşfedilmesi gereken harika bir turizm merkezi.
Sankt Petersburg'da yaz mevsiminde güneş batmıyor. Aynı Kuzey Avrupa ülkelerindeki gibi. Biz de böylece daha çok çekim yapıyoruz. Rusya'nın cennet köşelerinden biri tatil rotası Sankt Petersburg. bin yedi yüz üç yılında Petro tarafından kuruluyor. Rusya'yı batıya açmak, Avrupa'ya modern bir pencere kazandırmak için Petro bu şehri batılı ve modern bir tarzla inşa ettiriyor.
Sankt Petersburg'da gezerken özellikle yemyeşil meydanlar, yemyeşil parklar ve bu parkların, bu meydanların tam ortasında kendini gösteren anıtlar, heykeller akla geliyor. Hemen bulunmuş olduğumuz bu meydanda Katerina'nın birinci Pedro anıtına yaptırdığı Pedro anıtını görüyoruz. Bu meydanın tam ortasında Çılgın Pedro'nun anıtını görüyoruz at üstünde. Bu şekilde Pedro'ya ait birçok anıt şehirde dikkat çekiyor. bin yedi yüz seksen iki yılında inşa edilmiş, dikilmiş bir anıt kentin tam kalbine ve tabii bu meydana baktığımız zaman dev yeşil alanı, dev yemyeşil parkı dikkat çekiyor. Tabii Sankt Petersburglular güneşli havaları asla kaçırmıyorlar. Hele hele bir de güneş hiç batmayınca bu insanlar evde değil, geliyorlar bu yeşil alanlarda. Güneş batmadığı için neredeyse yirmi dört saat boyunca bu parklarda zaman geçiriyorlar. Güneş ışığından bol bol istifade etmek için, güneşin tadını çıkarmak için. Çünkü kış mevsimi geldiğinde bazı günler neredeyse güneş sadece on beş dakikalığına doğuyor. Bu nedenle beyaz gecelerde, yaz mevsiminde Sankt Petersburg'da ve kuzey ülkelerinde yaşayanlar işte bu parklara çok ihtiyaç duyuyorlar. Bakın ne kadar kalabalık, ne kadar kalabalık görüyor musunuz? Sanki bütün Sankt Petersburg şu anda bu parklara gelmiş. Bütün Sankt Petersburg şu anda bu parklarda top oynayıp ailesiyle vakit geçiriyor. Yemyeşil bir şehir Sankt Petersburg, onu söylemek istiyorum.
Yeşil ve tarihle dolu olan bir kent. Muhteşem, her yer çiçek bahçesi gibi, her yer botanik bahçesi gibi yeşil, tarih, doğa iç içe geçmiş. Şimdi bu güzel meydandan devam ediyoruz. Yeşilin içine doğru. Hemen şöyle kameramı çevirdiğim zaman da karşıda bir saray görüyorsunuz. Bu saray hala kullanılan tarihin en eski Saint Petersburg saraylarından biri. Yine devlet yönetimine ait birçok çalışma ofisinin olduğu ve devlet yetkililerin geldiği, çalıştığı çok önemli bir Saint Petersburg'un yönetim saraylarından biri. Üstünde yine bakın görüyorsunuz Saint Petersburg'un arması, heykeli, Rusya bayrağı ve çeşitli mitolojik figürler ve heykeller var. Devam ediyoruz keşfetmeye. Rusya'dayız. Artık Saint Petersburg'un yeşilinin içinde ben de bulunmak istiyorum. Bakar mısınız nasıl uçsuz bucaksız bir parktır burası. Alabildiğince yeşil alan, alabildiğince çim her yer. Arkada muhteşem muazzam güzellikte ormanlar. Yeşile önem veriyorlar, doğada zaman geçirmeye önem veriyorlar, piknik yapmayı seviyorlar. Herkes şu anda burada çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle zaman geçirip güneşin tadını çıkarıyorlar. İnsanlar çok bakımlı, çok güzel, şık giyinmişler. Sosyalleşmek için önemli bir alan bu yeşil alanlar. Kapalı alanları değil de bu şekilde açık alanları tercih ediyorlar. Bakın görüyorsunuz. Herkes gayet güzel giyinimli, bakımlı, gayet güzel yaşanabilir bir kent burası.